Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Güzel bir hafta geçirirsiniz. Bugün sizlerle birlikte 3 yeni ürün deneyeceğiz. Bu ürünlerin dışında da daha önce denediğimiz ürünlerle de bir makyaj yapmış olacağız. Videoma geçmeden önce tabii ki videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden de çok teşekkür ederim. İlk olarak deneyeceğimiz 3 ürünü sizlere göstermek istiyorum. Ben şöyle Rossmann'dan bu Freya Kozmetik'in şöyle bir kaş şekillendiricisini aldım. Sanırım kaş sabunu ve kaş vaksı da deniyor. Benim daha önce hiç kullanmadığım bir ürün. Çok da merak ettiğim bir üründü. Marka olarak değil ama gerçekten o kaş sabununu denemeyi istiyordum. Rossmann'da da 59 liradan 20 liraya indiğini görünce bir denemek istedim ve internette baktığımda da hakikaten güzel yorumlar vardı. Birazdan sizinle birlikte de deneyeceğiz ve hemen ardından da daha önce alışveriş videomda gösterdiğim I Heart Revolution'ın Unicorn Heart paletini deneyeceğiz. Bunu biliyorsunuz Watsons'larda 40 liraya inmişti. Üçüncü olarak da daha önce Lykd markasının bu maskarasını denemiştik. Gördüm ki aynı maskaranın daha koyu siyahı var. Bir de bunu alıp denemek istedim. Bu ekstra siyah olarak geçiyor ve indirimli fiyatı 20 lira. Ben biliyorsunuz bu maskarayı çok beğenmiştim. O yüzden bir de bunu denemek istedim. Gerçekten daha siyah ve daha güzel görünüyor mu merak ettim ve hemen kaş vaksını denemekle başlıyorum. Şöyle bir kutuyu elime alıyorum. Bu arada yani ten makyajımı yapmadan önce kaş vaksını sürüyorum ama herhalde doğru bir sıralamadır diye düşünüyorum. Daha sonra ten makyajını yaparız. Dediğim gibi ben daha önce böyle bir ürünü hiç denememiştim. Şöyle bir kutusu var. Şöyle de bir fırça çıkıyor içerisinden. Birazcık büyük gibi ama dün denediğimde açıkçası fena da gelmedi. Fırçayı niye böyle <laughs> tutuyorsam. Dün denediğimde gerçekten fena gelmedi bana. Ve şöyle de bir içerisinden kaş vaksı çıkıyor. Bu da 50 ml'lik bir ürün ve pembiş. Şöyle göstereyim. Rengi gerçekten çok güzel. Kokusu da gayet güzel. Minicik dün bir denedim. Bugün de şimdi sizinle birlikte deneyeceğim. Başta söylediğim gibi ben bu ürün hakkında yani marka olarak değil ama ürünle alakalı çok bir deneyimim olmadığı için nasıl olması gerektiğini açıkçası bilmiyorum. Ama gördüğüm kadarıyla şöyle minicik alıyorsunuz. Benim gibi kullanmayanlar eminim ki vardır. Çok böyle kaşımla alakalı bir problemim olmadığı için hani sabitleme konusunda çok tercih etmemiştim ben almayı. Şöyle minicik aldım ki minicik aldığımı zannetmiyorum. Bayağı <laughs> doldurdum buraya. Ama bir denemek için bununla uygulayayım fırçasıyla. Olmazsa başka bir fırça da getirdim. Gördüğüm kadarıyla, çünkü ya <laughs> videolar izledim. İlk önce aşağıya doğru taranıp daha sonra yukarı doğru kaldırıyorlardı. Ben de aynı şekilde deneyeceğim. Şöyle size bir yaklaşayım. Eğer yanlış uyguluyorsam gerçekten dürüstçe söylüyorum, bilmediğim için. Yani uygulamasını evet gördüm ama kendim de denemedim yani. Sadece dün denedim. O yüzden kusura bakmayın. Hemen şöyle bir deniyorum. Vallahi dün izlediğim kız bayağı şöyle yaptı.
Şu şekilde. Sonra da şöyle kaldırdı. Wow. Aman Allah'ım. Şöyle taradı. Ben aynaya bakıyorum. Sonra da şöyle istediği şekli verdi ama ben şöyle birazcık daha gene şey yapmaya çalışayım. Şöyle bir duruşu var. Yani benim ilk olarak söylemek istediğim şey, ben fazla uyguluyor olabilirim. Kesinlikle benimle alakalı bir durum olabilir. O yüzden şöyle tertemiz bir fırça getirdim. Bununla da deneyeceğim. Hakikaten acayip sabitliyor. Yani burada ilk etapta bayağı bir ağırlık hissediyorum. Bu arada marka 48 saate kadar kalıcılığı olduğunu, ağırlık yapmadığını söylüyor. İlk etapta ben birazcık fazla aldığım için diye tahmin ediyorum. Bir ağırlık hissediyorum ama dün denediğim kadarıyla hakikaten asla bir düşme vesaire olmadı. Belli bir süreden sonra da o ağırlık hissi de gerçekten gitti. Bunu da söylemem lazım. İnternette de kaş sabunlarına baktığımda, bak bu düz fırçayla biraz alması zor ama şöyle minicik bununla da alacağım. Genel olarak fiyatlarının bu civarlarda olduğunu gördüm. Herhalde zaten normali bu. O yüzden fiyat performans olarak bunun da iyi bir ürün olacağını düşünüyorum. Bayağı iyiydi hakikaten yorumları. Şimdi bunu da yapacağım. Gene aşağıya doğru yapayım. Bakalım bu fırçayla nasıl olacak. Valla böyle yapıyordu. Sonra böyle kaldırdı. Evet, bu fırçayla çok daha doğal bir kalkış oldu sanki ama kendi fırçasıyla da uygulamak gayet güzel. Şöyle birazcık da bunu tarayayım, fazlasını almaya çalışayım. Ay bayağı kaldırıyor ya. <laughs> Hiç bu görüntüye alışık değilim. Şu anda da tabii ki çok hoşuma gitmedi ama doldurunca yine fena durmuyor. Şimdilik dediğim gibi yani ben beğendim ürünü. Çünkü nasıl olması gerektiğini çok da bilmiyorum ama tahmin ettiğim kadarıyla ve okuduğum kadarıyla yani bir süreden sonra ağırlık kalkıyor. Asla düşme yapmıyor. Ve şu da çok önemliymiş. Topaklanma yapmaması, işte bir beyazlık vesaire vermemesi. Bu üründe gerçekten o yok. Yani bunu da kesinlikle deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Fiyat performans olarak dün denediğim kadarıyla ben başarılı buldum. Şimdi de birazcık kaşlarımı dolduracağım. Eminim o zaman görüntüye daha çok alışacağım. Bu arada kaşlarımı da kendim aldığım ve kendim kestiğim için tüm orantısızlığı da ortaya çıkmış oldu. Acil dolduruyorum. Hemen şöyle kenara bırakıyorum ürünü ve kaşlarımı doldurmaya geçiyorum. Kaşlarımı doldurmak için bu Lykd markasının asansörlük kalemini alıyorum. Bunun numarasını daha önce paylaşmıştım ama paketinin üzerinde yazmıyor. Etiketinde vardı. Gerçekten hatırlamıyorum neydi numarası. Dark Chocolate gibi bir şeydi ama hakikaten hatırlamıyorum. Bu videoda kullandığım ürünlerin hepsi uygun fiyatlı olacak bu arada. Bu da aynı şekilde indirimde 19 liraya aldığım ve memnun olduğum bir kalemdi. Hemen şöyle birazcık doldurayım. Aslında bir pomatla ya da bir farla doldurmak daha mı kolay olurdu acaba? Ben şimdi diğer ürünlere geçmeden önce hemen ten makyajımı yapmak istiyorum. Fondöten olarak bu Beaulis'in In The Galaxy serisinin Evolved Star'ını kullanacağım. Bendeki numarası 134 Sand. Bu indirimde 26-27 lira olan bir fondöten ve gerçekten gün sonunda renk değiştirmeyen, çok az parlama yapan, güzel bir kapatıcılığı olan, yani fiyat performans olarak hakikaten güzel olan bir fondöten. O yüzden bugün de bunu kullanmak istedim. Hemen şöyle birazcık süngerime alıyorum. Aynı zamanda da kapatıcı olarak kullanılıyor. O özelliği de gayet güzel ama Birazcık çizgilere doluyor. Aklınızda bulunsun. Concealer olarak da yine uzun süredir kullandığım Wet n Wild'ın bu Photo Focus Concealer'ını kullanacağım. Bendeki numarası Light Ivory. Bundan çok memnunum. Kullanmaya başladığım zamandan beri zaten söylüyorum. Uygun fiyatlı concealer'lar içerisinde bence bayağı güzel. Yani kesinlikle tercih edilebilir. Böyle sürmeyecektim concealer'ımı ama hadi böyle olsun artık. Bu arada gittikçe kaşlardaki ağırlık da geçiyor. Şu an hiç kalmadı bile diyebilirim. Ben far paletine geçmeden önce bronzerımı da uygulayacağım. Bronzer olarak da yine Lykd markasının Dark Bronze bronzerını kullanacağım. Bu da indirimde 24-25 lira olan bir ürün ve yine benim çok memnun olduğum, çok sevdiğim bir bronzer oldu. Allık olarak da Beaulis'in bu yeni çıkan Blush It'ini seçtim. Bir önceki videoda da zaten denemiştik ama kalıcılığıyla alakalı sorularınız olmuştu. Ben açıkçası yine fiyat performans olarak kalıcılığında, rengini de yapısında hiç fena bulmadım. Bence sürüyorsunuz ve akşama kadar bir allık olduğu gayet belli. Sürüp de böyle direkt uçan allıklardan değil kesinlikle. Benim yine beğendiğim bir ürün oldu. Tek bir sıkıntı var. Çok pigmentli. Yani minicik bir damla almanız kesinlikle yeterli. Bendeki rengi Peachy Pink. Şimdi minicik bundan da uygulayacağım ve far paletini denemeye başlayacağız hemen. Bu arada videoyu izlemeyenler ve daha önce görmeyenler için şöyle damlalıklı tatlı bir şişesi var. Fiyatı da 17 liraydı diye hatırlıyorum. Şöyle hakikaten minicik alacağım ve parmağımla yani iki tarafa da şöyle bırakacağım çünkü çok pigmentli. Hemen şöyle temiz bir allık fırçası alıyorum. Evet, şimdi far paletine geçebiliriz. Dediğim gibi yakın bir zamanda Watsons'ta 40 liraya düşmüştü bu far paleti. Aslında bu tarz renklerim yani bir iki paletimde vardı ama yine de dayanamadım. Alışveriş videosunda da size gösterdim. Parlıyor, hemen açayım. Şöyle gerçekten sulu boyaya benzeyen bir paketlemesi var ve aşırı iyi görünüyor renkleri. O yüzden 40 liraya da düşünce açıkçası almadan edemedim. Denemek istedim. Ben çok beğendim renklerini. Pigmentasyon olarak da şöyle bir kez denedim ama sizinle birlikte ben de daha net olarak göreceğim. Şöyle sırayla hepsini bir kolumda deneyeceğim. Bu arada detay vermeyi unuttum. 18 adet far var ve hepsi ışıltılı farlar. Mat far kesinlikle yok. İlk olarak şöyle bir ilk 9 farı bu kolumda şöyle bir göstereyim size. Renkleri çok tatlı ve pigmentasyon olarak bence kol üzerinde gayet başarılı. Aynı far paletinde nasıl duruyorsa burada da aynı şekilde duruyor. Evet, biraz birbirine yakın renkler fazla ama kesinlikle güzel olduğunu düşünüyorum. Özellikle indirimdeyken 40 liraya değer bir palet olduğunu düşünüyorum. Diğer 9 fara geçersek de bunu birazcık şöyle göstermem zor olacak. Gene yamuk yamuk çizdim. Şöyle, ay nasıl yapmışım? Bir dakika. <laughs> Şöyle göstereceğim. Şu şekilde bunların rengi de şöyle birazcık yakınlaştırayım. Ben özellikle şu fara bayıldım.
Ay gerçekten bazen kendime inanamıyorum. Şöyle şöyle çizdim. Şuradan başlayıp şuraya doğru gitmişim. Şimdi size gösteremiyorum. <laughs> Ay Allah'ım. Neyse, dediğim gibi kesinlikle şu fara bayıldım. Yani sadece hani bu renk için bile alabilirdim diye düşünüyorum. Çok beğendim. İnanılmaz güzel duruyor. Onun dışında bir de şunu söylemem lazım. Parmakla alırken bile hakikaten tozutan bir palet. Ama tekrar söyleyeyim, indirimde bulduğunuzda kesinlikle alın diyebileceğim bir palet. Ben şimdi ilk olarak kesinlikle ama kesinlikle şu moru kullanmak istiyorum. İki tarafta da birkaç renk deneyeceğim ki renkleri bir görelim. Nasıl birbirlerine karışıyorlar görelim. Onun dışında zaten kolumda tüm renkleri gördünüz. Kendiniz aldığınızda çok daha güzel makyajlar çıkarırsınız. Ben şöyle hemen parmağımla ilk önce uygulayacağım. Ya inanılmaz güzel bir renk. Ay, o kadar güzel bir yansıması var ki şöyle aynada baktığımda çok beğendim. Hemen şöyle karıştırma fırçamla birazcık karıştıracağım. Dün şöyle minicik zaten denemiştim. Hemen ardından da şu pembe renkten birazcık alacağım. Yine ben parmağımla uygulayacağım. Böyle çok daha güzel olduğunu düşünüyorum. Yani pigmentleri kesinlikle bu şekilde çok başarılı. Bu da harika. Ve şöyle beyazımsı bir renk var. İçerisinde yine ışıltılar olan şöyle unicorn adında bir renk. Onu da şöyle minik parmağımla alacağım. En başa şöyle bırakacağım. Burayı tekrar tabii ki karıştıracağım. Şöyle temiz bir far karıştırma fırçamı alıp tüm renkleri şöyle bir birbirine geçiriyorum. Diğer tarafa da şu turuncuyu ve sarıyı kullanmak istiyorum. Dış tarafa yine bir aslında daha da bunu şey yapsak nasıl olur? Daha da böyle <laughs> eskiden o alevli şortlar vardı. Onun gibi bir şey yapsak nasıl olur? Şu kırmızımsıyı mı bu tarafa sürsem? Hadi bir deneyeyim. Bir risk alıyorum ve bununla başlıyorum. Bakalım nasıl olacak? Tam böyle bir hani alev rengi yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Bunu da şöyle şuraya. Hemen yine karıştırma fırçamı alıyorum. Bunu da birazcık dağıtacağım şöyle. Hemen ardından şu turuncuyu alıyorum. Böyle şuraya bırakacağım. Yani o kadar net bir şekilde böyle renkleri görebiliyorsunuz ki. Yani çok hoşuma gitti ya. İnanılmaz duruyor yani aynada. Hemen ardından da şu canlı sarı rengi almak istiyorum. Çok fazla tabii ki alev gibi olmadı ama olsun. Alevmiş gibi davranıyoruz. Şöyle büyük bir karıştırma fırçası kaldı elimde. Tertemiz olan. Onu kullanacağım. Bence hiç fena olmadı. Ben beğendim. En azından renklerini zaten görmeniz içindi. Ben çok beğendim. Yani özellikle buradaki farların ışıltısına bayıldım. Ama genel olarak zaten paleti de beğendim. Hemen şöyle eyeliner fırçamla kirpik diplerimi birazcık dolduracağım. Ve hemen sonrasında da rimele geçiyorum. Rimel, tekrar söylemek istiyorum. İndirimde 20 lira olan bir rimel ve ben daha önce bunu denemiştim. Bunu çok beğenmiştim ama denediğimde de sizinle paylaştım. Eğer hani böyle tek tek kirpiklerinizin ayrılmasını istiyorsanız bu rimel sizin rimeliniz değil. Çünkü ıslak ve böyle birazcık kirpikleri yapıştıran ama uzun ve simsiyah gösteren, dolgun gösteren güzel bir rimel. Ama kesinlikle tel tel kirpikleri ayırmıyor. Bunu da görünce bunu da denemek istedim. Çünkü bu daha siyah olarak geçiyor.
Hemen şöyle size bir fırçasını göstereyim. Bu arada ikisinin de fırçasına bakalım herhangi bir fark var mı? Bunun fırçası bu şekilde. Yanlış hatırlamıyorsam zaten pek bir fark yok. Benim daha önce kullandığım normal siyah olanın fırçası da... Aa, daha mı büyük? Bir dakika. O da bu şekilde. Bir dakika, sanki bu daha büyük. Şöyle göstereyim size. Yok, aynı fırçalar. Şimdi bilmiyorum siyahlıktan mı ama bu birazcık daha tombik gibi geliyor bana. Yok yok, aynı. Evet, zaten mantıksız olurdu yani farklı olması. Ben çok sanki arada bir fark göremedim. O da gayet siyahtı. Bu da siyah. Bu rimelin ilk katı. Şöyle size göstereyim. Yani bence bayağı başarılı. Çünkü simsiyah ve hem dolgun hem de belirgin görünüyor. Şimdi hemen ikinci katını uygulayacağım. Evet, rimelin ikinci katı da bu şekilde. Şöyle dediğim gibi topaklanmış <laughs> görüntü sizi rahatsız etmiyorsa, aksine hoşunuza gidiyorsa benim gibi kesinlikle güzel bir rimel ve çok seviyorum. O yüzden de tekrar paylaşmak istedim sizinle. Son olarak da rujuma geçeceğim. Bu ruju daha önce birlikte denedik mi bilmiyorum. Ben de uzun zamandır olan bir ruj. Farklı bir rengini bir videoda denemiştik ama bu rengini birlikte deneyip denemediğimizi hatırlamadığım için tekrar bir sizinle birlikte denemek istedim. İndirimlerde şu an fiyatı herhalde 19 liralara falan geliyordur diye düşünüyorum. Birazcık zam gelmiştir diye tahmin ediyorum. Bir tarafı şöyle mat, bir tarafı da şöyle likit ve parlak bir ruj. Şöyle bunu da göstereyim. Şu şekilde. Ben ilk önce şöyle mat tarafını bir uygulayacağım. Yani o kadar yumuşacık ve güzel ki rengi de kesinlikle çok güzelmiş. Bu arada numarasını söylememem size. <laughs> Bir dakika. 313 Redwood bu. Minicik bir kokusu var ama bence rahatsız edici bir koku değil. Hemen likit olanını da bunun üzerine uygulayacağım. Likit olanının fırçası da bu şekilde. İki ruju birleştirince de bu şekilde duruyor. Bence bunun da rengi fena değilmiş. Yapı olarak ben iki tarafını da çok beğeniyorum. Çift taraflı rujlarını denemediyseniz mutlaka deneyin. Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.